Merhabalar, Semih'in mutfağında yeni bir tarifle birlikteyiz. Bu tarifimizde oldukça besleyici, pratik, kolay bir kahvaltılık çeşidi yapacağız. Bunun adı sanı Semihçe Kahvaltılık Tarifler. Tamamen zaman içerisinde kendi oluşturduğumuz damak tadımıza göre şekillendirdiğimiz bir tarif. Evet, bu kahvaltılık tarifimiz için 1 su bardağı sütümüz, 5 adet yumurtamız, 1 demet ince kıyım dereotumuz, 1 demet ince kıyım maydanozumuz, yeteri kadar şöyle gördüğünüz kase ölçüsünde soğanın yeşili, bu kase ölçüsünde bir lor peynirimiz, 1 adet iri kapya ince kıyım biberimiz, 1 su bardağı yulafımız. Bu kase ölçüleri 1 su bardağı alıyor katı ürünlerde. Evet, onun haricinde birer tatlı kaşığı baharatımız olarak karabiber, tuz, toz kırmızı biberimiz, 1 paket kabartma tozumuz, 2 dolu dolu yemek kaşığı tereyağımız. Semihçe kahvaltılık tariflerde bize gerekli olan ürünlerimiz. Şimdi ürünümüzün yapımına başlıyoruz. Evet, bu ürünümüz için ana bir karıştırma kabı sağladık. Öncelikle maydanozumuzu bırakıyoruz bu karıştırma kabımızın içine. Dereotumuzu akabinde, kapya biberimizi, kapya biberin akabinde taze soğanımızın saplarını, yeşil kısımlarını, yani bir mantıkta ot grubu oluşturduk kendimize. Lor peynirimizi bırakıyoruz. Lor peynirimizin akabinde yulaf ezmemizi bırakıyoruz. Başta da söylediğim gibi katı grupta bu kase ölçüleri bir su bardağına eşit geliyor. Bunları güzelce elimizde bir harmanlıyoruz. Elimizde harmanladıktan sonra bir su bardağı olarak ölçeklendirdiğimiz sütümüzü bırakıyoruz ürünümüzün içine. Akabinde 5 adet yumurtamızı bırakıyoruz. Daha sonra bir kaşık yardımıyla Harmanlıyoruz. İyice yumurtayla sütümüzü yediriyoruz. Yumurta ve sütümüzü güzelce yedirdikten sonra tuz, kabartma tozumuzu, toz kırmızı biberimizi ve karabiberimizi bırakıyoruz. Tekrar bu baharat grubuyla harmanlıyoruz. Evet, şimdi bu ürünümüzü iki kapaklı tavamızda pişireceğiz. Öncelikle tereyağımızı bıraktık, erittik. Tereyağımızın sönmesini sağlayacağız. Tereyağımız söndükten sonra harcımızı ilave edeceğiz. Alüminyum tavalarda vesaire tarz tavalarda pişirmek isteyenler de tabii ki bunu yapabilir. Çevirme işlemini herhangi bir aparatla yapabilirsiniz. Şimdi ürünümüzü ilave ediyoruz. Ürünümüz tabii bu iki taraflı tavamızda çok kalıp gibi çıkıyor. Oldukça tercih ediyoruz bu tarz şeylerde bu ürünü bu şekilde pişirmeyi. Ürünümüzü bıraktıktan sonra güzelce tavamızın ebadına göre tabanına yayıyoruz ve altlı üstü pişimini takip edeceğiz. Gördüğünüz gibi suyunu çekti. Taze soğan olsun, maydanoz, dereotu olan soğan olsun, su salan şeyler artı sütü, yumurtası vesaire. Bunu yulafla genel olarak çektirmeyi sağlıyoruz. Bakın kenarlarındaki kızarıklığı da görüyorsunuz. Şimdi ters çevireceğiz ürünümüzü. Gördüğünüz gibi pişen tarafı bu şekilde. Şimdi diğer tarafını pişirdikten sonra servise hazırlayacağız kahvaltılığımızı. Diğer tarafımızda pişimini tamamladı. Şimdi ana servis tabağımıza alıp kahvaltılık ürünümüzü servise hazırlayacağız. Bu çift taraflı iki kapaklı veya zeminli tavalar bu iş için ideal. Gördüğünüz gibi hiç bozulmadan kalıp gibi kalıyor. Şimdi servise hazırlayalım. Evet, kahvaltılık ürünümüz servise hazır vaziyette. Tabağımıza aldık. Şöyle kesme işlemini, dilimleme işlemini yapalım. Eminim ki sizlerin de tabii kendinize has böyle tarifleri mevcuttur. Biz bunu oldukça sağlıklı ve lezzetli, farklı farklı unlu mamuller tüketmek yerine Bunu tüketmek oldukça yerinde oluyor. Yulafın girdiği, ot grubunun girdiği güzel bir kahvaltılık ürün. Neticede hepimizin simitti, poğaçayı gibi bir sürü unlu mamul alışkanlığı oluyor zaman zaman ama böyle sağlıklı şeylere yönelmek daha mantıklı ve kesinlikle hayat tarzımızı, yeme alışkanlığımızı bu şekillere uygun beslenme alışkanlığımızı yöneltmemiz lazım. Semih'in mutfağında SEMİH'CE KAHVALTILIK TARİFLER adı altında böyle bir tarifi sizlerle paylaşmak istedim. Bir başka tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.